Salçasını koyduk, domatesini, soğanı rondoda çektik. Ve bulgurun üstüne döküyoruz şöyle. Gerektiği kadar yediri yediri. Ve ondan sonra elimizin, sevgimizin, yüreğimizin sevgisini içine katarak biz Silifke yöresine ait batırık yapıyoruz.
Herhalde de şey değil.
Gel Nevin yoğur. Gel. Yoğuruyoruz, üstüne salatalıkla, domatesle, maydanoz, nane, kuru nane atıyoruz. Ve yiyoruz.
Neyimi içine atıyor da.
Nevini de içine atıyorum, o da güzel yoğuruyor. Ben çorba pişiriyorum. Nane atacağız, kuru nane.
Kadının işine.
Kuru nane atıyorum biraz.
Biraz attın ama çok.
Tadını ve rengini getirmek için.
Hı hı. Dışına attık. İyicesi de gelecek.
Fıstığı içine koyduydunuz değil mi?
Hı.
Bari onu da sen söyle. Fıstığı çekilmiş bir şey.
Ne?
Kameramana diyoruz ama kameraman hiç şey yapmıyor.
Hı.
Fıstık, çekilmiş fıstık da içinde.
Şimdi kapat onu.